Şimdi bu ameliyatın tabii özelliği, önemi çok nadir olan bir olay. Şimdi bypass ameliyatları Türkiye ülkemizin de olsun, dünyanın da birçok yerinde gayet rahat bir şekilde yapılmakta. Fakat bu kalp damar hastalıklarının beraberinde bu şah damar darlığı daha az sıklıkla nadire görülmekte ve ikisinin beraber ameliyatı haydi haydi az olmaktadır. Bizim hastamızın ayrı bir özelliği ise her iki şah damarının tıkalı olmuş olması. Yani ben yaklaşık 22 yıldır uğraşıyorum bu işle. Yani ben bile 4 defa mı ne gördüm toplamda. Bu son hastam 4. hastamdı. Bu hastanın önce şah damarının en fazla tıkalı olanı ameliyatla açtık. Biz sıkıntısız ve sorunsuz bir şekilde. Ardından bir hafta kadar bu yapmış olduğumuz tarafın biraz iyileşmesini bekledik. Yaranın iyileşmesini bekledik. Ve hastayı taburcu etmedik. Hastanede tuttuk. Bir haftanın sonunda da o yara iyileşip de kendisi de rahat olunca asıl kalp ameliyatını, bypasslarını yaptık. 4 damarı değiştirdik ve diğer tıkalı olan şah damarını da açtık. Yani beyne giden bütün kan akımını tamamıyla düzeltmiş olduk. Dediğim gibi nadir bir olay. Yani bu kadar yoğun bir cerrahi işlem içinden yorulmuş gelen biri olarak ben bile 4. vakam. Biz şah damarıyla birlikte kalp ameliyatlarını yapıyoruz ama iki şah damarı tıkalı olan vaka sayısı gerçekten az. Urfa'da gayet başarılı bir şekilde yaptık. Yani bunu da önceden yaptığımız için rahatlıkla yapabildik. Bu tabii şey işi. Bunu birçok merkezler dokunmazlar. Şimdi bu şah damarı beynin ana kapısı gibi, kapısı gibi. Yani o damarın, o ameliyatın bile sadece kendisi zaten riskli bir ameliyat. Çünkü ameliyat sırasında yapılacak ufak bir hata, ufacık bir partikül dediğimiz kireçin atması, beyine gitmesi, hastanın o anda masada felç olması demektir. Çoğu arkadaşımız zaten bu ameliyatlarda yapmıyorlar veya çekiniyorlar veya çoğu merkez yapmıyor. Yani hem o riski almak istemiyorlar. Hani hastanın düşünün, kalp cerrahsınız, kalbini düzelteceğim diye ameliyata giriyorsunuz. Mecburen boyun ameliyatı yapmak zorunda kaldığınızda güzel bir kalp ameliyatı yapıyorsunuz ama felçli bir hasta, uyanmamış bir hasta. Çoğu işte o yüzden cerrah arkadaşlar buna pek yanaşmaz. Bir de yorucu, uzun sürüyor. Yani normalde biz 3 saate yakın bir kalp ameliyatının ortalama 3 saatken bu üstüne bir de bu 1,5 saat bu, 1,5-2 saat bu oluyor. İşte 5 saat gibi, 6 saat gibi bir sürece yayılıyor yapılışı. O nedenle birçok merkez uğraşmamak için yapmıyor. Birçok merkez tecrübeleri olmadığı için yapmıyor. Ama ehil ellerde yapıldığında bu ameliyat şart ve iyi bir şekilde sonlandı da hastanın hayatını kurtaracak şekilde, ömrünü güzel bir şekilde yaşayacak bir şekilde bir tabloyla sonuçlanmış oluyor. Bizim hastamız da gayet güzel. Hatta işte bugün itibariyle galiba ikinci ayında kontrollerine geldi. Hiçbir sıkıntımız yok. İlaçlarını alıyor. İnşallah bu dertlerden müzdarip olmadan ömrüne devam edecek.